Merhaba arkadaşlar, yeni bir portföy tanıtım videosunda sizlerle tekrar beraberiz. Bugün Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nde harika deniz manzarası olan üç artı bir, brüt yüz altmış beş, net yüz elli metrekare bir dairemiz var. Onun tanıtımını yapacağız. Binamızın dıştan görünüşü bu şekilde. En üstün bir alt katı, yani ikinci kat. Asansörle ikiye basıyorsunuz ve ikinci kata çıkıyoruz. Evet, binamıza yavaşça ilerleyelim. Binanın ön tarafında küçük bir bahçemiz var. Yani apartmana ait ortak kullanılan bir bahçe var. beş altı basamak çıktıktan sonra bir asansör var. Asansörle ikinci kata çıkıyoruz. Evet, şimdi de dairemizin içerisine giriyoruz. Çok güzel bir çelik kapı var. Özel yapım. Hemen girer girmez dairenin sol tarafında vestiyerimiz var. Ayakkabılarımızı koymak için. Dairede merkezi sistem, kat kaloriferi sistemi var. Elektrikli kombimiz var. Doğalgaz geldiğinde bunu doğalgaz kombiye de çevirebilirsiniz. Çok büyük bir salonumuz var. Salonun büyüklüğü altmış metrekare. Kullanışlı, geniş, aydınlık, ferah bir salon. Zeminlerde özel yapılmış e, laminat parkeler var. E, suya dayanıklı ve fırınlanmış e, laminat parkeler. Duvarlarda alçı sıva ve saten boya var. Oturduğumuz yerden bu şekilde hem çalışıp hem de Kuşadası'nın muhteşem manzarasını seyredebilirsiniz. Buradaki balkon dairenin içerisine alınmış. Özel tasarım Franke ankastrası olan çok güzel kullanışlı bir mutfağımız var burada. Binada iki tane su filtre sistemi var. Bir tanesi apartmanın girişinde aşağıda, bir tanesi de binanın girişinde, dairemizin girişinde bir tane su filtremiz var. O nedenle içilebilecek kıvamda, yani çeşmeden akan suyu içebilirsiniz.
Mutfağın hemen önünde sekiz kişilik çok güzel bir yemek masamız var, sabit ada şeklinde. Geniş aileler için misafirleriniz geldiğinde bu adanın etrafında oturup hem deniz manzarasını izleyebilir hem yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bütün mutfak dolaplarında stoplu, açması ve kapaması çok kolay ve geniş mutfak çekmeceleri var. Bütün çanak, çömlek, ihtiyacınız olan tüm ev gereçlerini rahatlıkla depolayabiliyorsunuz. Yeterince alan var. Şu anda bu bölgede doğalgaz yok ama yakında gelecek. Şu anda mutfakta tüple ocağımızı kullanıyoruz. Doğalgaz geldiğinde tabii ki sistem halihazırda var. Sadece doğalgaz bağlantılarını yapıp hem mutfakta hem de ısınmada kullanabileceksiniz. Evet, manzara bu şekilde. Karşımızda Samos, Yunan adasını görüyoruz tam karşıda. Sol tarafta Milli Park. Hemen önümüzde yeşil alan var. yüz seksen derece bir manzara var oturduğunuz yerden. Bütün Kuşadası Körfezi ayaklarınızın altında. Özellikle Kuşadası'na gelip yerleşmek isteyen müşteriler veyahut da ev sahibi olmak isteyenler olmazsa olmazları mutlaka deniz manzarası olsun istiyorlar. Bu ev onlardan bir tanesi. Mutlaka deniz manzaranız olsun istiyorsanız mutlaka bu eve gelip gör, görmeniz gerekiyor.
Evet, hemen sağ tarafta bu dairede iki tane banyo var, iki tane tuvalet var. Bunlardan bir tanesi bu. Hemen ana giriş kapısından girince sağa dönünce koridorun başlangıcında. Hilton lavabo ve duşakabin var burada kullanabileceğiniz. Burası çocuk veya genç odası, yatak odası. Buradan da deniz manzaramız var. Gayet şık. Bu odanın büyüklüğü on dört nokta kırk santim, yani on dört buçuk metrekare büyüklüğünde bir oda. İçinde gömme dolabı var. Aynı zamanda balkona açılan bir kapısı var. Evet, bu yatak odasının penceresinden manzara bu şekilde. Bu da arka taraftaki doğu ve kuzey cepheye bakan balkona açılan kapı bu yatak odasından. Burada da bir adet sinekliğimiz var. Sinekliği kullanabiliyorsunuz. Duvarlarda çok şık nişler var. Işıklandırılmış, led aydınlatmalı. Evin tüm malzemeleri birinci sınıf işçilik ve malzemeyle yapılmış. Geldiğinizde siz de göreceksiniz. Isınma problemimiz yok. Burada üç tane yatak odası var. Yalnız yatak odalarından bir tanesini e, ev sahibimiz giyinme odası olarak kullanıyor şu anda. Bu odanın da büyüklüğü on beş metrekare yaklaşık. Burasını isterseniz bu şekilde giyinme odası olarak değerlendirmek istemezseniz üçüncü bir yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Burası da master yatak odası. Bu yatak odasının büyüklüğü on sekiz buçuk metrekare arkadaşlar. Çok oldukça geniş ve büyük kullanışlı bir yatak odası. Bu odada ayrıca bir ebeveyn banyosu var. Daha doğrusu ebeveyn banyosu demeyelim de büyük bir e, banyo var burada. Toplam on iki metrekare büyüklüğünde. Sürgülü cam kapıdan bu banyoya giriliyor. İstenirse duşun olduğu yerde, yani duşakabinin olduğu yerde bir sauna da yapma imkanı var. Tesisatları çekilmiş durumda. İstenirse buraya bir tane e, sauna koyabilirsiniz.
Bu yatak odasından da kuzey ve doğu cepheye bakan balkona çıkılıyor. Bu balkonun büyüklüğü yirmi metrekare. Oldukça büyük bir e, balkon var burada. Aynı zamanda elektrikli kombi, su ısıtıcısı ve çamaşır makinesi de bu balkonda özel bir dolabın içerisinde. Bu balkondan da deniz manzarasını görüyorsunuz. Evet, şu karşıda görmüş olduğumuz dolabın içerisinde elektrikli termosifonumuz var. Elektrikli Toshiba marka kat kaloriferi ısıtıcımız var. Kombimiz var. Aynı zamanda sitenin ortasında çok güzel büyük bir yüzme havuzu var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu güzel daireye satın almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben Ayhan Özkan. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki dört yüz seksen beş doksan üç otuz altı. Mail adresim ise ayhanozkan bin dokuz yüz altmış bir et gmail nokta com. Özellikle bu daireden gün batımını izlemenizi tavsiye ederim. Harika, çok güzel bir gün batışı var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.